Peki Yasin Bey, kripto para, Bitcoin yasal mı?
Elbette yasal, fakat yasal olması henüz regülatörler tarafından düzenlendiği anlamına gelmiyor. E, aslında birçok sektörde böyle. Şu an fintech olarak tabir ettiğimiz e-para şirketleri de yasal olmasına rağmen çok daha sonra regüle edildi. Devlet tarafından bazı kurallara bağlandı. Kripto paralarda dünyada, Amerika'da, Avrupa'da, Japonya'da, Güney Kore'de ve birçok yerde bazı kurallara, hatta taze bilgi Kanada'da bağlanmış durumda. E, Türkiye'de henüz o kurallar oluşmuş değil. O kuralların oluşması için biz bütün yani altyapımızda gereksinimlerin hepsini karşılamaya çalışıyoruz. Hepsini önden yapmaya çalışıyoruz. Buna mukabil vergi konusu var. Aslında regüle edildiğinde bu konu da bir kurala bağlanarak işletilecek. Herhangi bir şekilde bir gelir elde ediyorsanız, kullanıcı açısından söylüyorum, düzenli olarak elde ettiğiniz bir kazanç var ise bunu beyan edip vergisini de ödemeniz gerekir.
Buradan da anladığım şu ki Paribu regülasyonları çok net bir şekilde destekliyor.
Regüle edecek kurumlarla da dirsek temasımız aktif olarak yürüyor.
Harika. Peki altcoin var bir de, onlar için de aynı şey geçerli mi? Aynı soru, aynı yorumlar geçerli mi?
Evet, tamamen geçerli. Hiçbir fark yok.
Bir soru daha çıkıyor buradan. Çok net, Bitcoin yasal mı dedim ve regülasyonlarla ilgili büyük yapıyı anlattınız. Paribu yasal mı?
Elbette ki yasal. Paribu zaten dördüncü yılına girdi Türkiye'de. Birçok bankayla aktif olarak çalışmakta. Paribu komisyon kazancı elde eder ve elde ettiği kazancı tamamını vergilendirir.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Benim gibi bu konunun cahili olanlar, bu konuya dışarıdan bakanlar, Bitcoin bir kara para aklama aracı mıdır?
Estağfurullah. Değildir. Fakat ekonomideki her enstrüman gibi bunu da kötü niyetli kullanmak isteyen kişiler vardır. Her zaman da olacaktır. Fakat bunun için tekrar vurguluyorum, regülasyonlar çok önemli. Ama o regülasyonlar gelmemesine rağmen biz onlar varmış gibi bütün kurallarımızı işleterek önlemlerimizi alıyoruz.
Yani bir takım prosedürler çalışıyor Paribu'nun.
Tabii ki kesinlikle.
Peki nedir bu prosedürler?
Bunlar işte kara parayı aklama prosedürleri ve müşterinin tanı, yani K Y C denilen müşterinin tanı prosedürleri. Bunların hepsini eksiksiz ve istisnasız uyguluyoruz.
Akla bir soru daha geliyor. Cevabınız yeni soru doğurdu. Kullanıcıların verilerini görebiliyor musunuz?
Kullanıcıların verilerini sadece kullanıcı bir talepte bulunduğunda ilgili talebi görüntülemekle yetkili olan kişiler sınırlı şekilde görürler. Onun dışında kimse o verileri göremez ve kanunların verileri saklamayla alakalı bize söylediği her şeyi harfiyen yerine getiriyoruz.
Harika. Peki hangi kurumlarla çalışıyorsunuz Yasin Bey?
Şu an aktif olarak Türkiye'deki en büyük bankalardan beş tanesiyle çalışıyoruz. Buna mukabil Bu piyasayı regüle etmekle yükümlü ve hatta regülasyonu takip etmekle yükümlü kurumların tamamıyla da dirsek temasımız sürüyor.
Babam bana derdi ki anlamadığım bir şeyde hep aynı soruyu bir kere daha sor, bir kere daha soracağım. Paribu'da bizim paralarımız güvende mi?
Güvende.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.